Kasım 2007 Cumartesi günü Harmandalı Fatih Camii'nin temel atma törenini yaptık. Temel atma töreninden sonra Cami Yaptırma Yaşatma Derneği Başkanı ve Yönetim Kurulu'yla küçük bir röportaj yapmak istiyorum. Öncelikle başkanım hayırlı uğurlu olsun diliyoruz.
Allah razı olsun, sağ olun.
Derneğimiz hakkında yöneticileri kimlerden oluşuyor bir bilgi verirseniz memnun olurum.
Evet. Bu arkadaşlarla, dernek üyelerle konuştuk, tanıştık, bir dernek kurduk. Allah izin verirse Harmandalı'ya cami yapma, yaşatma derneği Fatih Camii'nin arkadaşlarım Dede Irmak,
Zekeriya.
Zekeriya Pınar, Elvan Konar, Hacı Kay, Behçet Kay,
Elvan Pınar. Daha öbür arkadaşlar.
diğer arkadaşlar da neydi olan abi ya? İlhan Tortum bir araya geldik. Bu camiyi yaptırmaya karar verdik. Mahallemizdeki bu ihtiyacı gidermek için Allah'ın izniyle İlk de Allah, sonra bütün vatandaşların yardımlarıyla bu işi başaracağız Allah'ın izniyle. Bir tuğla da senin olsun sloganıyla başladık. Allah izin verirse sizlerin de katkılarını talep ediyoruz.
Sen niye geri çekildin ya? Gel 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 olsun gel ya. Fark etmez gel ya.
Allah razı olsun.
Başkanım, yapılacak cami hakkında bize biraz bilgi verir misiniz?
Olsun. Gel gel ya.
Nasıl bir cami yapılacak?
Cami Allah izin verirse caminin çok amaçlı.
Valla kaçsam da alacağım.
Birinci katı sosyal faaliyetlerde kullanılır, hem Kur'an kursu, üst katı da cami olarak Allah izin verirse kullanacağız. 380 metrekare alanında
600 kişilik. 600 kişilik.
600 kişilik Allah izin verirse inşallah Cenab-ı Allah cemaatini bol eder. Bizden yapması diğeri de Cenab-ı Allah'a kalmıştır. Ve sizlerin de yardımlarınızı bekliyoruz. Allah razı olsun hepimizden.
Başkanım, tahmini bütçeniz kaça çıkar, ne kadar sürede biter?
Buralar atıyorsun, çekenler götürüyor, çıkıyor.
Bütçemizdeki şeyimizde yok da tahminen 500 bin
Tahmini bütçe
500 milyon.
YTL'ye çıkacağını tahmin ediyor Allah izin verirse.
500 TL.
Ne kadar sürede bitirmeyi planlıyorsunuz?
500 bin.
Elimizden geldiği kadarıyla kısa zamanda bitirmeyi arzu ediyoruz ama tabii vatandaşların ve Cenab-ı Allah'ın yardımıyla bütçemiz ne kadar müsait olursa bunu kısa zamanda
Göreceğine bağlı.
2008 yılında bitirmeyi düşünüyoruz.
Vatandaşın yorumuna bağlı değil mi?
Allah izin verirse.
Son olarak bütün İslam alemine bir çağrınız, mesajınızı alabilir miyiz?
Mesajımız.
Bütün İslam alemi zaten gönül veren dostlarımız, komşular, bütün Müslümanlar yardım etmesini talep ediyoruz.
Hayırseverleri. Birlik ve beraberlik içinde.
İnşallah birlik beraberlik içinde bu derneğe de devamını yapmaya çalışıyoruz. Devamlılık yani.
Diğer camilere de yardımcı olmaya çalışacağız.
Bunun etrafını yeşillendireceğiz Allah izin verirse. Ağaçlandıracağız. Başka amaçlı da kullanma tesisleri de düşünüyoruz yani.
Yardım yapmak isteyenlerin nereye başvuracaklar?
Yardım yapmak isteyenler camimiz, derneğimiz adına hesap numarası açtık. İnternetten takip edebilirler. Oradan alıp yardımlarını bekliyoruz.
Bu meşakkatli yolda hepinize başarılar diliyoruz. Allah yolunuzu açık etsin. Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Sağ olsun. Derneğimiz adına herkese selamlar, saygılar.